Final Four'a doğru programıyla karşınızdayız sevgili seyirciler. Euroleague Final Four medya günündeyiz ve Fenerbahçe Beko'nun çok değerli oyuncularıyla sohbetlerimiz devam ediyor. Sevgili Defne de bizimle birlikte her zamanki gibi. Nate Sestina şimdiki konuğumuz sevgili seyirciler. Fenerbahçe Beko'da ilk sezonunda ve ilk Euroleague deneyimini yaşadı. Bu sezonda Final Four oynama başarısı gösteren o ekibin bir parçası. Öncelikle tebrik ediyoruz ve programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz.
Congratulations for the qualification, first of all, and thank you for joining our program.
Evet, Fenerbahçe Beko ile ilk sezonu, öncelikle Euroleague'de de ilk sezonu ama bu sezon gerçekten özellikle son bölümde Fenerbahçe Beko'ya inanılmaz büyük bir katkı verdi ve Final Four'a olan bu yürüyüşümüzde Fenerbahçe Beko'nun kilit isimlerinden bir tanesi oldu. Sezon boyunca belki de bu anı bekledi, bu şansı bekledi ve aldığı şansı da inanılmaz iyi değerlendirdi. Sezonun genel performansını hem takım hem de kendi açısından nasıl değerlendirir?
It's your first year in Fenerbahçe and in the EuroLeague also. When compared to the whole season, towards the later parts of the season, you really developed and you're amazing and you put so much on the team and you got the chance to do it also. Well, can you give us a summary of the season for you?
I think the start of the season, I was trying to figure out what my role was in the team, and that was a personal battle. I was putting too much pressure on myself to perform versus just going out and playing. EuroLeague is a very giant step in my career, but at the end of the day, it's still basketball, and it's still the fundamentals and the same as it always has been since I was a little kid. I think as the season progressed, I was able to slow the game down in my head, able to use Rado and team and Coach T and Erdem as the assistants to break things down for me, make the game a little bit slower. And then obviously as the season progressed as well, Sharas has put a lot of faith in me and a lot of trust in me and has allowed me to kind of blossom into a player that he needs in the team. And I'm very, very thankful for that.
Başlangıçta rolümü anlamaya çalıştığım bir dönem vardı ve kendimle ciddi bir kişisel savaş içerisindeydim. Çok fazla baskı kuruyordum ama ne kadar Euroleague'i çok büyütüyordum aslında. Tabii ki çok zor ve en büyük Avrupa liglerinden biri ama günün sonunda bildiğimiz basketbol. Küçükken ne oynadıysam aslında basketbol. Bunu bir şekilde kendimi yavaşlatmak için, kendimi sakinleştirmek için kullandım. Ve tabii ki bütün asistan koçların, Rado Timuçin olsun, Thomas Erdem, hepsinin inanılmaz desteği ve yardım oldu bana. Ve Saras'ın da bana inanıp takımın ihtiyacı olan bir oyuncusu haline getirmesi için çok minnettarım. Benim için bunlar çok iyi oldu.
Evet, o koç dokunuşunu nasıl değerlendirir? Yani de bu sezon içinde iki farklı koçla çalıştı. Sezonun başlangıcı ve sonrasında yani Jasikevicius geldikten sonra takımın üzerindeki dokunuşlarda en çarpıcı değişimlerden birinde belki de Nate üzerinde gördük. Ona olan tabii güven çok yukarıya taşıdı bence onun basketbolunu ama bir oyuncu olarak koçla olan iletişimi ve ondan sonraki yükselişini nasıl değerlendirir?
We had two coaches this season. After the change in the coach and with the touches actually that the coaches did for everyone, you were one of the players who really excelled the most. What do you think, what were the touches that, and what are the things that you did maybe one-on-one or a coach told you that helped you to excel so much?
I mean, I have to give a lot of credit to Steph and Itoudis for bringing me here, number one. Without them and them putting their trust in me, I obviously wouldn't be here. I think when Šaras came here, he just, he had a conversation with me about just slowing the game down, and it's all about experience and it's all about having a feel for the game. And like I said, it is basketball at the end of the day. It's not a different sport. It's not, it's just guys are a little bit bigger, a little bit stronger, a little bit faster. And I think maybe everybody wants to score points and things like this, but I think like having the Partizan game at home was a great game. But I think games that I can come in and make an impact and effort defensively is the thing that I needed to work on the most. And Coach throughout the EuroLeague and Turkish League has put me in games to work on this and to understand his principles and his values as a defensive plan and as a team.
İlk önce unutmamam gerekiyor. Stefano Dedas'la Itoudis'i onlar getirdiler ve güvendiler bana. Sonraki Saras'taki sürecimizde de oyunumu yavaşlatmamı istedi. Hissetmem gerektiğini, gün sonunda bunun basketbol olduğunu. Evet, daha hızlı oynanıyor, daha büyük oyuncular var ve farklı şeyler var ama gün sonunda basketbol. Herkes sayı üretmek istiyor. Evdeki Partizan maçı çok iyiydi ama savunma olarak daha iyi olmam gerekiyordu. Euroleague ve Türkiye Ligi'nde aslında prensip olarak onun istediklerini ve yapılması gerekenleri anlamakla geçiyor süreç.
Fenerbahçe ailesinde tabii ilk sezonu, buradaki atmosferi, buradaki ortamı nasıl değerlendirir? Çünkü bu kültürün bir parçası olma konusunda gerçekten çok ciddi bir adım attığını görüyoruz. Çünkü Fenerbahçe ailesi gerçekten birbirine her zaman destek olan, burada Nigel rekoru kırdığında sevincin en önemli parçalarından biriydi ve buraya olan aidiyetinin de çok yüksek olduğunu çok net bir şekilde gördük. Bu arkadaşlık ortamı, bu birliktelik sahaya da çok net bir şekilde yansıyor. Nate de bunu bence yoğun hisseden isimlerden biri, neler söylemek istiyor?
Being a part of the Fenerbahçe team is also it's a family. It's not just a team, the club, the culture. It's something very different. And we can see that you're one of the players who really feel this and feel the identity and that you belong here.
How is like the chemistry and the friendships between the team and everyone?
I think, like, number one, I think Fenerbahçe as a club and as a family is amazing. From first day I've been here, I've really felt the love from everybody. I'm a big family person, so I think for me coming in, and I talked about this with Derya in the summer, like, I'm a big locker room guy, and I think having a great locker room chemistry and having good chemistry with your teammates off the court is more important than on the court because it bleeds into the court. And we have a group of 14, 16 guys that really, truly care about each other on and off the court. And I hope that that's evident when we're playing. You have a guy that falls down, you have four people going over to help him up, or guys coming over top of this thing to go help him up. And I think that a part of my role in the team is to be a really good locker room guy, and that's kind of what was asked of me a little bit in the summer. And I hope that I've done a good enough job with that to help glue us together and make a push for this Final Four.
Kulüp ve aile olarak ilk günden beri zaten sevgiyi hissettim. Ben inanılmaz bir aile insanıyım zaten. O yüzden çok mutluyum. Soyunma odasının olan kimya aslında saha içinde olandan çok daha önemli. Çünkü orada iyi olduğunuz zaman saha içinde aslında o iyilik yaşıyor ve bizde bu var. 14-16 oyuncu var. İnanılmaz birbirine değer veren ve destek veren oyuncular da grup. Biri düşse hemen 4-5 kişi bir anda koşar. Böyle bir ilişkimiz var. Ve sezon başında da soyunma odasındaki kimya ile ilgili önemli bir rolüm vardı. Ve bu konuda da iyi iş yaptığımı da düşünüyorum. Çok önemlidir oradaki kimya.
Kesinlikle öyle. Euroleague'i nasıl değerlendiriyor? İlk kez bu alanda mücadele etti. Çok sert bir tabii oyun oynanıyor burada. Savunmalar da çok konuşuyor. Savunmalar ön plana çıkıyor. Kendi oyun tarzını ve oyun karakterini Euroleague'in oyun dinamiklerine adapte etme konusunda bir zorluk yaşadığını düşünüyor mu? Ve Euroleague'in sertlik seviyesini nasıl bulmuş?
EuroLeague is a different system. First of all, what are your thoughts about how tough or hard the EuroLeague is when compared to the other leagues? And do you think you have adapted your system of playing to the way EuroLeague is supposed to be played?
I think, and my brother agrees with me too, he and I talk about it all the time, that EuroLeague basketball is the most fun basketball to watch because and I know it's the slogan, but every game really truly matters. And I think the preparation for every game is so important, and the importance of paying attention, taking good care of yourself, and really knowing the scout and all this. I think it took me a second to adjust to it, the physicality and the speed and just how smart everybody is. It's not like, and most of the time everybody's 30 years older. They've been playing for 15 years as a pro in Europe. So you're not playing against rookies all the time and guys that make mistakes. So when they do make a mistake, you really need to take advantage of it. And I think for myself, it took me a second to adjust, but once I finally got it and I was able to slow the game down, I definitely feel better and feel more confident as the season has gone on.
Kardeşimle hep konuştuğumuz bir konudur. Aslında EuroLeague'i izlemek gerçekten çok eğlenceli çünkü sloganların gibi her maçın bir önemi var anlamına geliyor ve her maça aynı önemle hazırlanmanız gerekiyor. Fizikselliğine ve hızına alışmam birazcık zaman aldı ve çünkü rookie çok az ve tecrübe çok. Bunları anladığım zaman ve alıştığım zaman da daha iyi olmaya başladı diye daha iyi oynayabilmeye başladım.
Sezon içerisinde özellikle Monaco serisini soracağım buna. Çok sert ve zorlu bir seriydi. 5 maça gitti. 3-2 ile deplasmanda saha avantajı olmadığı halde 5. maçı deplasmanda kazanan ilk takım olduk. Olympiakos bizden sonra bittiği için <laughs> ilk takım olarak biz geçtik tarihe. Bu seride bence Nate çok büyük iş yaptı. Onun gözünden Final Four'a gidişimiz ve bu serideki performansı.
The playoff series was one of the hardest series we ever played. 3-2. We didn't have home court advantage. It went to the last game. A historical thing happened. We were the first team to ever win the fifth game and even went to overtime. We were first because Olympiacos game was later. They <laughs> became the second. However, can you tell us a little about how the playoff series was and how your performance was when you think about how you've adapted to the system?
I think as a series, you couldn't ask for better basketball. There were obviously parts that were a little bit ugly, and losing isn't fun, but I think it makes for great basketball, and it makes for an even better story for us as a team. It just is a giant full circle moment for us as an organization to just buckle down when it matters and fight and continue to fight, and come out on top and head to the Final Four. And for myself, I think I joke with everybody last year, we went to the Euro Cup finals and everything, but I think for me, a thing that I say to myself is, the lights aren't going to be too bright. It's the same court is the same length, the rims are the same height, the ball's the same. And at the end of the day, it's basketball. It's just, you know who you're playing. You've played them 2 times already in the regular season, now multiple times in the playoffs. You know what they do well, and like I said, it's just taking advantage of mistakes and just really executing what coach needs.
Seriye basketbol açısından baktığınız zaman gerçekten inanılmazdı. Seyir açısından, inişleriyle, çıkışlarıyla. Tabii ki kötü anlarımız oldu ama bu da hikayeyi güzelleştiren bir şeydi. Gerektiğinde birlik olmayı bilebildik. Savaşmak çok önemliydi. Bunları yapabildik. Hep bununla şakasını yaparız. Geçen seneki Euro Cup Final'a gittikten sonra baktığınızda evet, her saha aynı, potalar aynı, her şey aynı. Işıklar daha parlak değil. Tanıdığınız oyuncular var. Hatta sezon içerisinde iki kere oynadınız. Playoff'ta oynadıklarınızda da çok fazla oynadınız. Bu şekilde.
İlk sezonda Fenerbahçe ile bir Final Four yaşıyor ve bu gerçekten bence çok özel bir duygu. Çünkü biz de 5 senelik bir ara vermiştik. Onun gelişiyle beraber bir Final Four'a geri dönüş mutluluğu yaşadık. Ve çok sert bir Final Four bizi bekliyor Berlin'de. 4 tane çok üst düzey takım, 2 Yunan takımı var. Onların da basketbol kültürü çok eskiye dayanıyor ve çok başarılı geçmişte şampiyonluk yaşamış takımlar. Real Madrid'in hem son şampiyon unvanı var hem kadro kalitesi çok yüksek. Fenerbahçe Beko da gayet inançlı ve umutlu gidiyor oraya. Final Four'la ilgili, bu dört takımla ilgili, orada oynanacak maçlarla ilgili ne düşünüyor?
It's going to be it's a team. It's a Final Four because this question was so long. <laughs> It's a Final Four with many teams who have historical cultures who have been there before. Real Madrid is the past champion. When you look at the Greek teams, they have an amazing basketball history. Can you tell us a little about how the Final Four is going to be and how the teams are going to be?
I mean, kind of said it himself. The Greek teams have amazing history. And even before I came over to Europe, I've obviously heard about Real Madrid, but like I knew about Panathinaikos and Olympiacos and how crazy those games were. And I think this is a fantastic group for Final Four. You have four clubs that want to win, four clubs that they've had ups and downs this season. A little bit of, did a break? Oh shit. I'm <laughs> tell you.
No, you just tell somebody to move away. <laughs>
But you have four teams that have had ups and downs this season, but have just really peaked at the right times. And it really mattered in April and May. And I think Real Madrid is a great organization and a great team. We had two great battles with them. Olympiacos, same thing. They obviously had beat us here last year in the playoffs, but I think splitting the series with them this year, anything can happen in that game. And then same thing with Panathinaikos. I think for me, I want to beat Panathinaikos because I need bragging rights for Jerian Grant. He was my teammate last year. But no, I think this is a fantastic group for the Final Four, and it's going to be really, really fun to watch.
Biraz özetlediğiniz gibi aslında Yunan takımlarının inanılmaz bir tarihi var basketbol açısından. Real Madrid de öyle. Ben Olympiakos'u, Panathinaikos'u Avrupa'ya gelmeden önce de biliyordum ne kadar büyük olduklarını. Final Four için gerçekten müthiş bir grup oluşmuş oldu. Dört takım da inişli çıkışlı bir sezon yaşadı ama doğru zamanda çıkışı bulmayı başarabildiler. Real Madrid çok büyük bir organizasyon. Olympiakos aynı şekilde. Onlarla da geçen sene de playoff oynamıştık. Panathinaikos'u mutlaka yenmemiz gerekiyor. Çünkü Jerian Grant geçen seneden takım arkadaşım. Ona karşı sizi yendik diye söyleyebilmem gerekiyor.
Evet, inşallah orada bu eşleşmede gülen taraf Sestina olur. Fenerbahçe Beko ile finali görürüz. Artık ondan sonra zaten Real Madrid'in gelme ihtimali de var. Olympiakos da çok iyi. Hiç belli olmaz. Herkes herkesi yenebilir. Tek maçlık bir organizasyon. Bir de taraftarı soralım. Fenerbahçe Taraftarı ile ilgili ne düşünüyor? Burada Monaco eşleşmesinde özellikle olağanüstü bir atmosfer, müthiş bir koreografi, zaten günler öncesinden biten biletler ve Fenerbahçe Beko'yu Final Four'a götüren önemli faktörlerden biri de şüphesiz taraftarın gücüydü. Her zaman takımın yanında olmasıydı. Böyle bir takımın taraftarın önünde oynamak ve o olağanüstü koreografiyle, o şovla ilgili yorumu nedir, gözlemleri nedir?
This is a question about the fans, especially in the playoff series with all the things that were done and how they came and stuff. What would you like to say about the fans and how does it feel to play in such an atmosphere with all that stuff going on?
I mean, even game one in Monaco, there was however many Fenerbahçe, they were booing on their home court. They got booed. Mike James at the free throw line getting booed. This is, I think, a testament to how amazing and how crazy our fans are. And then the social media teams going back and forth was awesome. And you look under any of the Monaco posts, it was all Fenerbahçe fans. And then obviously coming here for games 3 and 4, and the choreography and all the lights and everything. It was just, our fans really are the best. And win or lose, they're going to support you. But obviously everybody <laughs> wants to win. But just a fantastic family, and it is that family feel when you're playing at home, and it's really hard to win here because of the fans.
Aslında buradan önce Monaco'daki ilk maçta bile taraftarlar vardı ve Mike James serbest atış atarken yuhlanıyordu kendi sahasında. O yüzden inanılmaz bir taraftar grubumuz var. Sosyal medyada da böyle tatlı küçük çatışmalar oldu iki takım arasında. Onlar da çok güzeldi ve onların altındaki yazılara bakarsanız hepsi Fenerbahçe taraftarıydı. Buradaki 3. ve 4. maçta inanılmazdı. Hem taraftar hem koreografi hem ışıklar olsun. Gerçekten orada öyle bir ortamda oynamak çok güzel. Biliyoruz ki kazansak da kaybetsek de her zaman bizi destekleyen bir taraftar var. Ama tabii ki kazanmak hedefimiz. Tam bir müthiş aile ortamı.
Türkçe?
Any Turkish? Have you learned anything except abla? <laughs>
Some food, some greetings and everything, and curse words, unfortunately, but not enough to carry.
To talk, yeah.
Yeah, no.
Birkaç yemekle ilgili ve işte merhaba, güle güle tipi sözler, bir de bazı kötü sözler ama konuşacak, cümle kuracak kadar bir kelime bilmiyorum.
<laughs> İnşallah önümüzdeki günlerde ondan da Türkçe birkaç kelime duyarız ama böyle tezahürat anlamında böyle, kafasındaki, kulağında kalan bir...
<laughs> Is there anything left in your ear, like from the fans chanting?
See, I don't know if I understand, if I understand it correctly, but I'm trying to think of, it's like when they go like all the way around the arena.
Correct Which one?
Ha, sarı, lacivert, şampiyon, Fener.
Yeah. I love this one.
Okay, yellow, blue, champion Fener, yeah.
Yeah.
Evet, o güzeldir ya, o klasiktir, efsanedir.
Yeah, it's one of our classics.
It's great.
<laughs>
It's really good.
Evet, yani Fenerbahçe taraftarı hakikaten çok olağanüstü bir atmosfer yaratıyor burada. Yavaş yavaş veda edeceğiz. En sevdiği yemek?
What's your favorite Turkish?
Yes.
Your favorite Turkish food?
I'm a big mercimek çorba. Love it.
Really?
Aa,
Oh.
Yeah, I do love it.
mercimek çorba süper.
Or maybe just traditional Turkish breakfast.
Mercimek çorbası ya da geleneksel Türk kahvaltısı.
Evet, süper. Bizim kahvaltımız meşhurdur böyle.
Yes, our breakfasts are amazing.
It's the best.
1,000 different <laughs> things.
Simit, honey, all of it.
Yes. <laughs>
Okey, o zaman ben kimim diye bir soru var. Onu soracağım. Şimdi bir oyuncu bizim takımdan birkaç tane ipucu vereceğim ona. O ipuçlarını sayacağım. Hangi oyuncu olduğunu bulmaya çalışacak. Az önce kendisini sordum başka bir takım arkadaşına ve bir küçük detaydan yakaladılar. Bakalım o yakalayabilecek mi?
Now, this is a little quiz where he's going to ask you, he's going to give you some characteristics about a player from the team, and you're going to have to guess who it is.
Okay.
Bu Dennis Schröder'le aynı takımda oynadım ama Dirk Nowitzki ile oynamadım.
I played with Dennis Schroeder on the same team, but I didn't play with Dirk Nowitzki.
Luka Doncic ile aynı takımda oynadım ama Sergio Llull ile oynamadım.
I played with Luka Doncic on the same team, but not with Sergio Llull.
Tim Duncan'a karşı oynamadım ama Manu Ginobili'ye karşı oynadım.
I didn't play against Tim Duncan, but I played against Manu Ginobili.
Euroleague'de bir maçta kariyer rekorum 32 sayı, CSKA Olympiakos maçı.
My career record in EuroLeague in a game is against the CSKA game, 32 points, CSKA Olympiakos game.
Any guess?
Yeah.
No, I don't want to butcher this.
Luka Doncic'le oynamışlığı var beraber.
He played with Luka Doncic, but not in Real Madrid.
Schröder'le oynamışlığı var.
Played with Schroeder, but not with Dirk Nowitzki.
I want to say Shved, but I don't think that's it.
Ginobili'ye karşı oynuyor.
Cheska.
Hangi oyuncu diyor?
He must be in CSKA or Olympiakos if he shot 32 points.
I know.
So,
<sighs>
oop, I don't know either, right? <laughs>
Really? Zor. Serhan hazırladı. Zor bir soru.
So
Evet, Amerikalı oyuncularımızdan bir tanesi.
it's an American player.
It's American.
Yeah.
Oh God.
En iyi skorerlerimizden biri.
One of our scorers. You think could be the bald eagle?
Take a shot.
No way.
He didn't play in those teams.
No.
He didn't play in those teams.
Bir tahmin yok mu?
American.
American. He's American too.
Yeah, he's Greek. I'm trying to think. I don't know. I really have no idea.
Zormuş ya hakikaten. Açıklıyorum o zaman.
I can't even give you a name.
Nigel?
Yok, Tyler.
Tyler.
Yes.
Really?
Yeah, hard question.
Yeah, there was a lot.
That was a hard question.
Bence de sevgili Serhan zorladı bizi.
Gosh.
Tyler Dorsey doğru yanıttı. Bu ipuçları bizi
He did. He did. He played with Schroeder in Dallas.
yeah.
He's the only one who played in Olympiakos.
Bunu yaptı.
We could have guessed from there.
I wasn't even thinking.
I wasn't thinking of him either.
I'm sitting here, he's saying CSKA and playing all these guys in the NBA, and I'm like, oh God.
Ya tabii Euroleague, NBA hepsinde payı olan bir oyuncudan bahsediyoruz.
<laughs> Yeah.
Zor bir soruydu. Bayağı ipucu verdik ama <laughs> açıkçası yeterli olmadı. Tyler Dorsey.
Good for him.
<laughs>
Evet, güzel bir aslında mücadele verdi.
32.
Tebrik ederiz. Sevgili Defne, sana da çok teşekkür ediyorum. Nate, good luck in Final Four.
Thank you very, very much.
Thank you.
Thank you.
Evet, Nate Sestina konuğumuzdu. Final Four'a Doğru programında keyifli bir sohbeti burada noktalıyoruz. Bir başka programda birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.